Dediğim gibi burada Amerikalıların sanırım Rus, ruble dolu Rus tırlarının Mısır'a ulaşmasına dair bir dertleri yoktu ama bilmiyorum, burada Ankara'yı harekete geçiren İsrail miydi? İsrail'de mi Mısır'da para birimlerini Mısır'da sokmaya çalışıyordu? Böyle sorular sorulabilir. En nihayetinde YouTube'uma Suikastçı Hakan videosu yükleniyor. Oraya bakabilirsiniz. Buradaki meseleler aşağı yukarı böyle bir şeydir. Burada e, Suikastçı Hakan'la birlikte yaptığımız ve maskeli beylerle yaptığım e, operasyonlardan biraz bahsettim. E, kıdem subayken, tamam mı? Burada dediğim gibi e, A B D'lerin öyle bir problemi yoktu ama Ankara'dan müsteşarlar gelmişti. Bu müsteşarları da e, müfreze komutanı gibi düşünebilirsiniz biraz. E, biraz o, e, segmentte hareket ediyordu. Dediğim gibi Abdülmecit'ken aslında ben müfrezelerimle biraz ünlüydüm, tamam mı? Dedim sanırım burada İsrail belki Ankara'ya hareket getirmiştir. Belki başka bir etmenler olabilir. E, bilmiyorum açıkçası, burada aşağı yukarı böyle bir mesele döndü. Ee, tamam mı? Bu müsteşar ve başkanlara yaptığımız suikastlere dair de aşağı yukarı böyle bir şeyden bahsettim yani vesaire. Tabii e, bu durum sanırım e, dediğim gibi Marmara'daki yetkili kişiler bu durumu başbakana ulaştırmaya çalışıyorlardı. Anladın mı? Yani müsteşarlar boğazı tıkıyor diye. Böyle bir başbakana iletilmeye mi ne çalışılmış bu durum? Ama başbakana iletilmesini de engelliyorlarmış Ankara'da, anladınız mı? Böyle bir şey daha söyleyeyim size. Öyle bir şeyler de geldi. Hani dedim bu tarz hamle bir krize neden olacak. Yani hani başbakan haberi var mı şekillere gelindi en son. Tabii biz o ara operasyon yapıyoruz Hakan'la, tamam mı? <laughs> Demeyeyim, kravatlara geçiriyoruz yani. Anladın mı? Sanırım öyle bir şeyler de denildi ya da bir yerden başbakanın da aslında haberi var falan falan denildi. Bir de şöyle bir şey daha varmış. Hani yine halk daha çok diyordu. Bu Ankaralılar ya İç Anadolu'lar böyle yapıyor ama Rus füzeleri yiyince de hemen ağlıyorlar falan falan. Boyundan büyük işler yapıyor. Sonra ağlayıp Rus falan diyorlardı. Geçmişte de benzeri olmuştu gibi şeyler dedi Marmara'da halk, tamam mı? Ee, bu da vardı tabii. Dediğim gibi burada tümen komutanlarıyla konuşunca daha çok uçakları var İç Anadolu'nun. Bu uçaklarıyla Rus füzelerini engelleyeceklermiş. O yüzden böyle bir artistlik yapmaya kalktı tümen komutanları dedi ama en nihayetinde bana da savaş çıkmasını engelle şeklinde dediler tabii. Ne demek? Müsteşarlar hallet demek diye yanlış, yanlış yorumlamışsam, tamam mı? <laughs> Durumla ilgili şöyle bir durum daha var. Şimdi evet, sanırım Ruslar Boğaz'ın su seviyesini alçaltabilirlerdi ve Marmara'yı da böyle tehdit ettiler ama Boğaz'ın su seviyesi alçalınca algler, yani biraz e, alglerin yaptığı solunum suda kalmıyor da havaya bulaşıyor ve bu alglerin yaptığı hava ortama verdiği solunumu soluyan canlılar, insanlar Bir salgın hastalık bulaşıyor, tamam mı? Yani Ruslar boğazın su seviyesini alçaltınca İstanbul'da bir salgın hastalığı söz konusu oluyordu, tamam mı? İstanbullular bunu Rusların böyle yapmasını istemiyorlar tabii, anladın mı? Bir de böyle bir mesele varmış ve boğazlardan algleri temizlemek de zormuş. Bir de şöyle bir şey daha varmış. Hani temizleniyor, tamam, boğazın tamamı alglerden temizliyorlarmış ama sonra tekrardan algler oluşuyormuş, anladın mı? Bir de böyle bir şey dedi İstanbullular, anladın mı? Bana böyle bir şey daha denildi. Tabi burada şartlara bakınca Rusların ruble dolu zırhlarını Mısır'a ulaşması, yani boğazdan geçmesine <laughs> izin vermekte pek bir problem görünmüyordu, anladın mı? E, alglerin neden olduğu sol, salgın hastalığı da böyle bir şeymiş. Yani su seviyesi azalınca boğaz, boğazdan algler biraz yüzeyde kalıyor ve yaptıkları solunum havaya bulaşıyor ve bunu bir şekilde insanlar soluyor yani, anladın mı? Ve salgın hastalık ortaya çıkıyormuş, çıkıyormuş. Yani kayıtlara bakılınca da bakınca biraz bunu da kurcaladım. Biraz böyleymiş sanırım. Ve boğazlardan algleri temizlemek de biraz zor. Hani temizleyince yine oluşuyormuş algler. Yani neredeyse boğazlardan algleri temizlemek de pek kolay değilmiş, anladın mı? Yani Rusları böyle tehdit etti Marmara'yı. Yani de burada değil, daha çok Ankara burada olaya dahil oldu ama e, Ruslar burada boğazın suyunu alçaltacaklarını söylediler. Ama bu ne demekti? İstanbul'da bir salgın hastalığı olur demekti, anladın mı? E, boğazlarını algleri temizlemek de kolay değil. Hani temiz, tamamını temizleseler bile birkaç belli bir aralıktan sonra tekrar algler oluşuyormuş, anladın mı? Böyle bir sıkıntı da vardı. Bu yüzden İstanbullular da e, Rusların boğazın seviyesini alçaltmasını istemiyorlardı. Dediğim gibi burada bazı tartı işlemleri yaptım ve bunun sonucunda e, müsteşarlarım hmm dedim galiba, anlatabiliyor muyum tam olarak? Algler boğazdaki suyun altında kalınca problem yok da bu algler yüzeye çıkınca, aile sular çekince bu algler yüzeye çıkmış oluyor otomatik olarak. O zaman problem oluyormuş. Anladım, bir salgın hastalığı neden oluyorlarmış. Şimdi burada dediğim gibi müsteşarlarla aslında konuşmak pek de e, konuşulmazdı. Biraz sert e, tipleri vardı. Yani Ankara'da da öyle yapacağız o kadar, anladın mı? Biraz dediğim gibi burada ne neden engelleyeceksin? Ne, yani ne ara ne zaman engellediğinde şimdi niye engelleyeceksin, anladın mı? En nihayetinde dediğim gibi ben, benim taburun elinde bazı füzeler vardı Rus gemilerini batırmak için. Hani burada dedim Ankara burada Marmara'yı versus Ruslara attırmaya da çalışıyor olabilir değil mi? Burada biraz Ankara biraz çakamsar hareketler döndürdü ama en nihayetinde büyük bir probleme ve bir ülke savaşı neden olacak hamleydi sanırım bu. Anladın mı? Ee, bu müsteşarlarda biraz konuşulmuyordu. Hani dediğim gibi burada operasyon için benden yetki isteniliyor. İzin isteniliyor. Ee, müsteşarlarla da burada sohbet etmeye çalıştım. Ee, kapı dışarı etme kafasıyla takılıyorlardı. Hani dedim neden, hayırdır, ne olacak bunun alt tarafı ruble kağıt yani. Hani silah götürmüyorlar ki dedim ki zaten e, genelde silahlar da zaten uçakla, kargoyla, paraşütle bırakmak daha mantıklı senin anladığım <laughs> gemiyle sıkıntılar neden oluyordu, başkasının eline geçebiliyor silahlar. Neyse oralar ayrı bir mesele ama müsteşarlarda da biraz konuşulmuyordu. Ankara dedi yapacağız şeklindeydiler, anladın mı?
Ama büyük bir sıkıntıya neden olacak hamleydi. Ee, anladınız mı? Dediğim gibi bunun için YouTube'umdaki Suikastçı Hakan adlı videoya bakabilirsiniz. Müsteşarlarla ilgili böyle söyleyeyim. Hani ben bilgi almaya çalıştım, alamadım. A B D'li diplomatlar vardı. Onlara dedim hayırdır. Onlar bana sen sana hayırdır yani sensin kıdemli subay, sen bize söyleyeceksin meseleyi dediler. Ben ne bilmiyorum dedim. <laughs> Nasıl? Ee, en nihayetinde en son işte tümen komutanlarıyla biraz konuşabildim. Onlar da savaş çıkmasını engelle şeklinde şey yaptılar, anladın mı? Vesaire yani. Suikastçı Hakan'ın ikinci videosunu yapıyorum. Burada Twitter'da bazı videolar paylaştım. Onları da önce montajlayıp sonra bunu onlara ekleyeceğim. Sonuç olarak böyleydi. Bu ne ara oldu? Sanırım Bursa'da Egeli şirketlerle bu baharat takası sonrasında bu olaylar gerçekleşecek ve şöyle söyleyeyim, hani o iki inşaat şirketin hissesini almadan, pardon almadan önce oldu olan bir olaylar olacaktı. Burada Hakan evet dizide göründüğü Pusu dizisindeki yüzü vardı. Maskeli beridir kendisi ve iyi bir sniper'dır, tamam mı? Mesele tamamen burada Mısır meselesi. Mısır'da dolar versus ruble savaşı dönecekti. Bu yüzden Ruslar zırhlarında rublelerle Mısır'a yol alıyorlardı. Sanırım burada İsrail'de benzer buraya bir dahil olmaya kalktılar ama oralarda o Mısır tarafı da aslında biraz e, riskli böyle. A B D orada pek kaybetmez. Hani Mısır'dan kaybetse ki kaybettiğinden değil, Mısır tükenmiştir. Yani geri çekilir. Güney Afrika'dan nemalanmaya başlar. Çünkü Güney Mısır bitince Güney Afrika'dan alır. A B D'nin orada pek e, taktiksel olarak kaybetsin zaten biraz zordur. Ee, nereden biliyorsun? Karlım çünkü. <laughs> Sistemi ben kurdum amına koyayım dermişim. Anladın mı? <laughs> Gibi gibi bir şeyler söyleyeyim ama e, ne kadar olaya bağlı bilmiyorum. En nihayetinde bu müsteşarlar Ankara'da müfreze gibi düşünebilirsiniz. Belli bir görev uğruna toplanmış kişiler. Dediğim gibi Abdülmecit Hanken müfrezelerimle meşhurumdur ben, anladın mı? Beni orada Abdülmecit Hanken müfrezelerimle tanırlardı, namım. Şimdi bu ara daha çok Çimsa olarak beni biliyorlardı Marmara'da. En nihayetinde kıdemli subay rütbesine diyeyim. Anladın mı? Bu müsteşarlar kravatlılarla birlikte geliyor. Ee, operasyon çekecekler. Boğazları tıkayıp Rus zırhlarını geçirmeyecekler ve yetkileri de vardı. Rus zırhsız operasyon bile yapabilirlerdi. Ama neye neden olurlardı? Ülke savaşına neden olurlardı. Neye güveniyorlardı? Uçaklarla Rus füzelerini savunabil-, engelleyebileceklerine güveniyorlardı. E, tümen komutanları Rus füzelerini öyle savunamayacaklarını tahmin ediyorlardı. Sanırım ben de tümen komutanlarına biraz aynı fikirdeydim. Burada en iyi şey dediğim gibi benim yarbay sanırım İtalya'dan e, SAMP T hava savunma sistemi almaya kalkıyordu tütün aracı. Sanırım bu İtalya'dan gelseydi SAMP T'ler belki o onun üzerinden belki böyle bir operasyon yapılabilirdi ama yine her halükarda bir e, savaş savaştır yani. E, burada bütün düzen bozulurdu savaş çıkarsa. Bu yüzden zaten dedim bu şimdi silah olsa sanırım burada uluslararası bir durum olurdu. Hani Burada Ankara'ya ya da müsteşarların arkasında daha sağlam gruplar olduğu için belki böyle bir engelleme yapabilirlerdi ama burada bu Rus zırhlarında para vardı, ruble vardı ve A B D diplomatlarını dediğim gibi sorunca da bizim için problem değil Mısır'a gitmeleri diyordu, anladın mı? Hatta ben onlara Ankara niye böyle yapıyor deyince de bana kıdem subay sensin, biz sana soracaktık Ankara neden böyle yapıyor diye cevap alıyorum, anladın mı? Ben dediğim gibi burada müsteşarlardan laf alamıyorum. Hani diyorum tamam bak diyorum burada ama diyorum biraz ikna et, bilgi ver, mantıklı bir şey söyle. Burada olay çıkartıyorsun, başımız ağrıyacak. Anladın mı? Biz de burada, bizim de bize de girecek sonra, anladın mı? Öyle hep bana biz burada değil miyiz amına koyayım? Bize biz, sen şöyle bir şey, biz okuyorum şey yapıyorsun, anladın mı yani? Ben de böyle bir, bir ayda benim adamlar da askerler de böyle aşağı yukarı, anladın mı? <laughs> Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Şimdi burada dediğim gibi burada bir alg, alglerden kaynaklı bir salgın söz konusu oluyordu. O yüzden boğazların suyunu alçalmaması gerekiyordu. Bu alglerin solunumları suyun altında kalınca sıkıntı yoktu ama bunlar su çekilince bu algler solunumları havaya karışıyor. Bunu soluyanlara da salgın hastalığa neden oluyor. Anladınız mı? Bu problem de aslında. Bu da yine İstanbul veya Marmara'yı kilitleyen noktalardan biri olurdu. Yani İstanbul'da başlar ama Marmara'nın tamamına rahat bir şekilde yayılabiliyordu bu salgın. O yüzden İstanbullular bunun da olmasını istemiyordu. Ee, burada mesele aşağı yukarı buydu. Evet, İstanbul Hakan ilk müsteşarı öyle helikopterle sniperla vuruyor. Ee, operasyon izni veriyorum. Çanakkale'de bir müsteşar vardı. Bizzat suikast noktasına Hakan'ı bırakan bendim. Orada da sniperla vuruyor. Dedim kalibreyliydi bayağı. <laughs> Ve dürbünde çok uzaktan vurabiliyordu, anladın mı? Yani bayağı mesafeden indirdi yani. <laughs> En son başkan geldi ama başkanın geliş amacı tamamen Marmaralıları paketlemek amacıyla geliyor. Mar- başkan öncülüğünde gelen kravatlar istihbarat diye onu bunu ellerini bağlayıp bir yerlere götürmeye başlayınca burada kravatları operasyon çekiyoruz. Daha çok maskeli berelilerle bu operasyonları yapıyorum. Dedim bir üste saldırdık, anladınız mı? Maskeli berelilerin bir üstüydü. Oraya yağdırdık, öyle söyleyeyim size. Ee, tabi burada bizim elimizde de hala silahlar var şey olaraktan, anlatabiliyor muyum? Yani görünürde böyle oluyor bildiğiniz. Öyle şöyle yetkili kişi olarak buyurun olayları çözüyorum güzelce, anladın mı yani? En nihayete başkanı kimliğini öğrenip açığa çıkardıktan sonra da e, başkana suikast e, düzenleme izni veriyorum Hakan'a ve sanırım e, orada e, yani başkanı da götürdük. Tam olarak başkanı nasıl götürdük orayı tam çıkartamıyorum ama hani şey olarak böyle en nihayet sonuç olarak iki müsteşar bir başkan aşağı yukarı indirdik, tamam mı? E, buradaki mesele aşağı yukarı budur. E, ne zaman oldu? Egelilerle Bursa'da anlaştıktan sonra oldu bu meseleler, tamam mı? E, dedim ülke krizine neden olacak şeylerdi. Dedim burada hani başbakanın haberi var mı? Oyla seçilen olanın <laughs> anladı. Haberi var mı falan diye soruyorum. Dedim burada bazı Marmara'da yetkililer Ankara'ya gidiyorlar, dönemiyorlar, anladınız mı?
Burada sanırım birileri şöyle dedi, hani başbakana ulaşmaya çalışıyoruz ama ulaşmamıza izin vermiyorlar diyenler oldu. Tamam mı? Ee, yani bu ülke krizine neden olacak? Sonra başbakan da başı ağrıyacak. Ne savunacak başbakan? Yani ne diyelim? Bir haber verin bakayım. Ama diye şöyle ya biraz resmi ağızdan gelenler başbakana ulaşmamıza izin vermiyorlar şeklindeydi. Tamam mı? Bilgi veremiyoruz başbakanın. Müsteşarlar burada Boğaz operasyonu çekiyor. Başbakanın bir istihbarat ulaştıramıyoruz diyenler oldu. Tamam mı? <clears throat> Ama bilmiyorum o dönemin başbakanı kimdi, anladın mı? Oraları bir şey diyemeyeceğim. Bu ne? iki bin iki seçimleri hemen öncesi, tamam mı? Ee, öyle söyleyeyim. iki bin iki seçimleri hemen öncesi olan olaylar. Daha beş buçuk yaşındayım, tamam mı? Ee, yedi yaşını gösteriyorum. Kıdem subayım. Ee, büyümeye bekliyorum ki yaram da büyüsün ki kara sikeyim. Anladın mı? Onun derdindeyim ben şey olarak. Tabii keyfimin derdindeyim ama olaylar patlak veriyor ve olayların içinde buluyorum kendimi. Yanlış yanlış olmasın. Tabii hallediyorum yani zaten bu tarz olayları ben iyi halleden de pek çıkmaz sanırım. Anladın mı? <laughs> Anlatabiliyor muyum? İşte buradaki mesele böyleydi. Ee, bu Suikastçı Hakan'ın ikinci videosu. Tamam mı? Ee, mesele buydu. Ee, bu konuda diyeceğim bir şey yok. Bu kravatlara operasyonlar çektik. O kadar yani, anladın mı? Hayli kravatların da lideri olduğu için müsteşarlara çekmiş olduk. Ee, başkan da müsteşar ve kravatların lideri olduğu için otomatik olarak başkanı da çekmiş olduk. İşte bu neyin başkanı? Kravatların başkanı, müsteşarların başkanı daha doğrusu. Ee, muhtemelen müsteşarların oylarıyla seçilmiş de olabilir. Oraya bir şey diyemeyeceğim, tamam mı? <clears throat> Ee, Hakan dair diyeceğim de dizide görünüyor yüzü Pusu dizisinde. Orada hatta kravatları da değinilmiş. Bu kravatların giriştiği olay budur. Ee, <clears throat> şimdi dediğim gibi bu Ankara niye harekete geçti? Ankara'yı İsrail mi harekete geçirdi? Dedim sanırım bunların gerçekten kırmızı kravatları vardı. Yani kırmızı kravatı görünce sanırım Çin harekete geçirdi şeklinde şey ettik. Eğer e, sanırım mavi kravat taksaydılar İsrail harekete geçirir şeklinde. Tabii bu değişir, anladın mı? Çünkü öyle bir şeyler var ama e, oraları bir şey diyemeyeceğim. E, en nihayetinde Ankara'dan gelip müsteşarlar müfreze gibi davranıyorlardı. Tamam, belli bir amaç uğruna hedefleri gerçek üzere davranıyorlardı. Yani amaç neydi? Rus sırlarını daha doğrusu geçirme köprüden de. Ee, bu Rus sırlarının o anki olayı oydu. Ruble doluydular. Anladın mı? Mısır'da ruble olaylarına gireceklerdi. Dolarla savaşacaklardı Mısır üzerinden, anladın mı? Ee, burada mesele buydu. Ee, mecburen burada tabii yanlış anlaşma olmasın. Kravatlara operasyon çekmek zorunda kaldık sanırım. Özellikle de başkan öncülüğünde gelenler, dediğim zaten Marmara'da paketleme yapmak için gelenlerdi. Anladın mı? Mecburen onları zaten mecburen operasyon çekecekti. Ee, Marmara e, kendimizi korumak için. <laughs> Ama önceki müsteşarlar öncülüğünde gelen kravatlar, onlar boğazları tıkamak için gelmişlerdi ama bu ülke savaşına, ülke krizine neden olacaktı bilmiyorum dedim. Halk oyuyla seçen başbakanın buna haberi var mıydı? Anladın mı? Burada dedim Marmara'dan bazı yetkililer gidiyor ama geri dönem, dönmüyorlar, anladın mı yani? Orada İç Anadolu'da öyle bir sıkıntı vardı, anladın mı? Orada arayı alıyorlar sen, yani ulaşamazsın, randevu veriliyorlar. Anladın mı? Yani bir ay randevu veriliyor anladın mı? Bir aya Bir sürü operasyon çekilir amına koyayım, anladın mı? Yani Marmara'dan giden yetkililer onlar da durumu başbakana, ülke başbakanına anlatmak için bir ay beklemeye zorunda kalıyor amına. Bir aya kim öyle kim kalan birkaç saate iki yüz kravatlı götürdük amına koyayım, anladın mı? Yani <laughs> ya yalan yok. Ee, fazlası var ama anladın mı? <laughs> En azından görünürde böyle oldu. Yanlış anlaşılma olmasın. Bu başbakan, ülke halk oyuyla seçen başbakanın yani bu tarz meseleler onlara anlatılmaz şeklinde şey yapanlar da var ama anladın mı? Yani burada genelde <laughs> öyle söyleyeyim ee, vesaire. <clears throat> İşte pusudaki kravatlılar dedim, o zaten Hüseyin orada, o da kıdem subaydır. Dedim maske berilerle aslında bağlantılı olan subaydır. Ee, anladın mı? Kıdem subaydır. Ee, Hakan maskeli berelidir ve Daşaklı iyi bir sniper'dı. Hareket halindeki helikopterden yerde hedef vurabiliyordu. Bu kabiliyet isterdi, yetenek isteyen bir şeydi. Vardı. Sonra dedim çok uzaktan <laughs> çanak geldi. İkinci müsteşarı indirdi. <laughs> Bu da çok iyi bir hamleydi. Anladın mı? Şey olaraktan. Sonuç olarak böyleydi. Ee, anlatabiliyor muyum? <clears throat> İşte alın size Suikastçı Hakan'ın ikinci videosu. Buradaki mesele buydu. Bu mesele e, çapında olaylar ve operasyonlar dönüp durdu. E, halk, halk oyuyla seçilen başbakana da öyle. Orada dediğim gibi randevu verildi. Şey, orada sıkıntılar vardı. Bilmiyorum haberi var mı? Belki vardır. Anladım mı? Oraya bir şey diyemeyeceğim. E, Marmara'daki etkiler Ankara'ya o araya gitmesinin nedeni yapmayın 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 böyle olmaz olmaz demek için gidiyorlardı. Ben müsteşarlarla konuşup adam akıllı bilgi alamıyordum. Emrahlık yapacağız o kadar e, şeklinde müsteşarların şeyi. Ee, <clears throat> tabii bu gibi durumlarda benim taktiklerimden biri meseleyi medyaya ulaştırmamdır. Dediğim gibi mesela karken İ B C kanalları aracı Rusların uzaydan <laughs> indirdiği füzeleri medyada yansıttım, anladın mı? Burada benzer şeyi yapamadın mı? Yapmaya aslında biraz kalktım ama kanaldan ziyade bazı gazeteler üzerinden bir şeyler döndürebilme yolu vardı ama oralarda tıkanıyordu. Anladın, kravatları düşman olmak istemiyordu gazeteciler, anladın mı? Bu gazete üzerinden birkaç olayı açıklayıp birkaç şey yapmıştım. Burada hani taraflar şey olsun diye biraz daha yani çırtkanlık üzerinden e, operasyonu kazanma yöntemi, taktiği, anladın mı? Bu böyle bir taktik. Bu işleri de iyi yaparım. Anladın mı? Yani tecrübem var, deneyimim var, anlatabiliyor muyum? Ama orada sıkıntı oldu. Kanal üzerinden yapamasam da gazete üzerinden bir şeyler döndürmeye kalkabildik sanırım. Ama sonra vazgeçmeler oldu. Kravatçılar tehlikeli, onlarla uğraşamayız diyenler oldu. E, olayı medyaya biraz yansıtamadım. Dediğim gibi başbakanı bile ulaş... Ya bilmiyorum, oralar değişebilir ama anlatabiliyor muyum? Burada e, bu Rus sırları ruble dolu Rus sırları olacaktı ve Mısır'a gidip orada ruble olaylarına gireceklerdi. Bunu istiyorlardı bu Rus sırları. Ama e, ülke krizine ve ülke savaşına neden olacak e, türde bir atılımdı. E, burada yetkili kişi olaraktan operasyonları şey etmem gerekiyordu. Ben de şey etmeye şey etmeye şey ettim. <laughs> O kadar yani. E, Suikastçı Hakan'ın ikinci videosu da budur. Buradaki meselelere dair aşağı yukarı böyle bir şeyler daha söyleyeyim. Belki bir üçüncü videosu gelebilir. E, anladınız mı? Burada dediğim bazı meseleler var. Ne zaman oldu? Bursa'da Egeli şirketlerle baharat takaslarına, ticaretlerine girdikten sonra oldu. Yani yirmi milyon T L'nin hikayesi adlı video var. Oraya bakabilirsiniz. O olaylardan sonra bu olaylar patlak veriyor. E, vesaire yani.